üç yemek kaşığı zeytinyağı. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı un, bir su bardağı yoğurt, iki yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ.
Evet, Trakya tavamıza başlıyoruz. İlk önce soğanımızı.
Evet. Bu yemeğin lezzetsiz olması için hiçbir sebep yok. Ee, önce bir güzel böyle farklı bir biçimde, yağsız bir biçimde bütün her şeyi kavuracak.
Evet, harika.
Ondan sonra beşamel sosmuş gibi bir sosla fırına vereceğiz.
Evet, üzerine aynen fırını süreceğiz. Bu şekilde.
Bu arada hazırlığımızı yaparken biz de e, şeyi konuştuk. E, bizim Trakya bölgesinde, hatta ben e, Selanik'e gittim, çok yeni, çok benziyoruz zaten hani birbirimize.
Evet.
Çevirme çok meşhurdur. Oğlak çevirme, piliç çevirme, kuzu çevirme, koyun çevirme yani
Aynen. Evet. Ol. Hı hı. Şimdi de zamanı yaklaşıyor zaten. Ee, Nisan ve e, Mayıs ayında Oğlak, e, evet aynen.
hı hı. Çok sevilir, evet. Başladı bile bence.
Oğlak başladı.
Evet.
Aynen.
Çünkü ben şey Selanik'te yedim. Orada da böyle meşhur meşhur oğlak çevirmeciler var.
Tandır yapılır, güveci yapılır.
Ee, neden sence böyle meşhur olmuş?
Çünkü otlaklarımız kekik, e, meralarımız kekik, evet, eti meşhurdur.
Trakya'nın eti ve peyniri çok iyidir.
Ke, e, kekiği tabii ki e, doğasıyla o kekiğiyle meşhur olduğu için etleri de lezzetleniyor.
Evet.
Açık alanda otlandığı için hayvanlarımız e, lezzetli oluyor etleri de tabii ki.
Bir de benden büyüksün. Yanlışsam düzelt, yanlış bilgilendirmeyelim.
Büyüğüm.
Kutlama e, göstergesidir bir de, değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Çevirmeler. Hani düğün olur bizde, yemekli olur böyle köy düğünleri falan.
Düğün olur, bayramlardı, hasat sonu.
E, ha, aynen.
Hasat sonlarında da e, e, önceden e, tabii ki daha büyük çiftçilik yapıyordu babam.
Kutlama, küçük bir kutlama gibi. Hı hı.
Hem memurdu hem çiftçilik yapıyorduk. Hasat sonunda. Hasat sonunda sürülerimiz vardı.
Aynen.
Bir tane tabii ki koyunuz, evet evet yani bir tane koyunumuzu keserdik ya da koç olarak onu çevirme yapardık ve bütün sülale toplaşırdık.
Bir tanesini kesiyor. Evet.
Vesile olurdu toplanmaya tabii ki.
Evet. Evet.
Hep birlikte aile toplanıyordu. Yani e, e, hayvanlar güzel otlandıkları için meralarda hani ovalarda e, kekikle beslendikleri için daha lezzetli oluyor Trakya'nın eti diyelim.
Hı hı. Evet. Mesela oralara giderseniz mutlaka böyle işte peynir helvasıdır, işte ettir, peynirdir.
Evet.
Mutlaka alın.
Peynirimiz, evet, süt ürünlerimiz de şeydir yani.
Hı hı. Güzeldir.
Güzel ve lezzetlidir. Heyecan tabii ki e, biz orada oturarak seyrediyoruz. Buradaki heyecan bambaşka.
Her zaman söylüyorum. <laughs> Eleştirirken lütfen bunu dikkate alın diye.
Aynen.
Sen soğanını o zaman ben seni konuşturmayayım. Rahat rahat doğra.
Evet.
Ben de takvime bakayım.
Dale Carnegie demiş ki, doğru söylediysem eğer ismini, yemine gerek görmeyecek kadar sözlerine sadık ol. Hmm, ben nedense böyle e, bence çocukluğumdan kalma olabilir. Kendim böyle hep inandırma şeyim vardır böyle. Vallahi bak, ay yemin ederim falan diye. E, artık otuz altı yaşındayım ve hani ne bileyim e, bazı şeyler çocukluktan kalıyor ya.
Evet, aynen.
Mesela ben hala e, benim bütün evet dostlarım bilir bu huyumu.
Onay beklermiş gibi karşı taraftan.
Yani aslında trajikomik bir şey söyleyeceğim. Bence çok acı. E, hala bunu yaşıyor olmam. E, yuvada ben böyle çok iştahsız bir çocuktum. Yemek çok iyi yemezdim. Her önüme yani bir de böyle bir enteresan, sanki sadrazam çocuğusun derlerdi benimle, dalga geçerlerdi.
Hı hı.
Yatağım mis koksun isterdim. Yemeğim böyle güzel sunulsun isterdim. Öyle bir şeyim vardı. E ne yiyeceğim? Bir tek ekmeğim çok değerliydi benim için. Onu da böyle tutuyordum. Neden? Çünkü baktığın anda hop yemek e, ekmeğin yok olmuş oluyordu. Bak hala benim mesela arkadaşlarım dikkat etsin ben yemek yerken. Şimdi şöyle tutmayı bıraktım, çok ayıp oluyor artık diye. Çünkü nerede olursa, hangi lüks yerde olursa olsun ekmeğime hep sahip çıkarım hala. Şunu ama bırakamadım. Yani artık tutmuyorum ama aportta bekliyorum.
Yine hemen.
<laughs> Harun eğer <laughs> kapan olursa hop hemen yakalarım. Böyle nedense bunu anlattım size.
Ya da karşındakinden onay bekliyorsun gibi herhalde oluyor.
Evet, o atamıyorsun onu içinden. Erkek ismimiz Eray, kız ismimiz de Berfu'ymuş. Bugün tarihte sen istiyorsan soğanlarını at hayatım.
Evet, aynen tenceremi.
At sen arkaya.
Evet, aynen.
bin dokuz yüz altmış sekizde bugün ne olmuş?
Hatta tenceremi yanıma alayım.
Türkiye'de ilk böbrek nakli İstanbul'da Doktor Atıf Taykurt ve ekibi tarafından gerçekleştirilmiş. Ne kadar önemli bir olaydır. Kim bilir o an hani başına gelen için, insan başına gelmeyince maalesef e, bilemiyor. E, ama bizim için çok güzel bir olay. Londra'da dünyanın ilk tüp e, beşizleri doğmuş. bin dokuz yüz seksen dokuzda da ikisi de e, başına gelmeyen kimsenin anlayamayacağı e, çok önemli adımlar.
Evet, ilk önce soğanlarımızı yok kavurmuyoruz.
Kavuruyoruz.
Etimizi de üstüne ilave edeceğiz. Ocağımızın üstüne tenceremizi koyup yavaş yavaş harmanlayacağız.
Bir kilo koyun eti.
Bir kilo koyun eti.
Şimdi şunu konuştuk seninle.
Evet.
E, koyun ne, kuzu ne?
Tahta kaçı?
Kuzu daha genci, koyun biraz daha kartlaşmışı.
Evet. Aynen, aynen.
Neden acaba koyun, hani kuzu kullanmadık bu yemekte? Hani kuzu aslında daha değerli. Herhalde kıyamıyor muyduk? İyice büyüsün mü bekliyorduk? Daha etlensin mi? O zamanlar koyuyorum.
Tamam canım.
Hadi gel.
Koyalım.
Hiç yağ koymadık.
Evet, şimdi iç yağımızı koymadık, aldık.
Aldık.
Şöyle ocağımıza
İyice böyle kavrulma sesi gelmeye başladığı noktada.
Suyunu hafif salmaya baş.
Hafif mi?
Suyunu salır.
Hafif mi çok?
Hafif.
<laughs> İşte bunu bekliyordum. Az önce de bir şey söyledin ama tam bir Trakyalı olduğunu gösterdin.
Hafif. Hafif. Herhalde her yörenin kendine göre, her e, yörenin kendine göre bir şivesi, bir şeyi vardır.
<laughs> He yok bizde. Evet.
Bizim de arada tabii ki bu kaçıyor. <laughs> Ne kadar dikkat etsek de.
Aynen öyle. Ha çok tatlı. Ben çok seviyorum. Ben de oralara gittiğim noktada hemen başlıyorum heyleri yutmaya.
Şimdi hafiften kenara çekip yağımızı da kenardan şöyle döküyoruz.
E niye kavurmadın da?
E, kavurmadım.
Ben daha çok kavuracağım zaten.
Bu e, yemeğin e, özelliği böyle. Suyunu fazla saldırmıyoruz ki e, havuç, biber hani kendi şeyinde suyuyla, etin suyuyla pişsin diye.
Hmm.
Heh, tamam.
Sen diğer sebzelerini hallet, ben onu kavurayım.
Ben de havucumu küp küp doğrayayım o zaman.
Evet. Şimdi etimiz orada pişerken,
Evet. Havucumuzu, biberimizi, domatesimizi kavurduk. Şu an suyunla birlikte pişti.
evet. Şöyle koyayım. Bu arada da e, soğanla eti yeni açanlar varsa Trakya tava yapıyoruz. Hemen böyle bir hatırlatma yapalım.
Evet.
Soğanla e, koyun etini şöyle bir döndürdük.
Evet.
Herhangi bir et de olur. Kuzu eti de olur.
Aynen. Kuzu eti olur, e, koyun eti, ikisi tercih.
Aynen. Ya dana eti de olur yani.
Aynen, dana eti olabilir, o tercih, tercih ama genelde koyun ve kuzu etinden yapılıyor ve kasabanızı da bu arada takdir ediyorum.
Siz nasıl damak tadınız nasılsa.
Harika.
Beğendin mi? Evet.
Giderken söyleyeyim de ben de oradan alışveriş yapayım.
Evet, ben de çok seviyorum.
Onun eti de güzelmiş. Herhalde Trakya'nın e, oradan mı acaba etlerini getirdi?
Değil, değil ama yani şey e, Anadolu'nun ya aslında Türkiye'de ben görmedim yani çok nadirdir böyle eti güzel olmayan il çünkü çokça konuk alıyorum, illeri gezdim, hep konuşulan konudur.
<laughs>
Aa bizim etlerimiz çok güzel. Sivas'a git, bizim etimiz çok güzel oluyor.
Gerçekten güzel. Yani etini beğendim.
Evet.
Hemen pişti. Harika bir lezzeti var.
Trakya ikliminden dolayı e, az önce söylediğimiz gibi çok güzeldir eti.
Eti güzel.
Şimdi sen burada ne yapıyorsun böyle?
Şimdi beşamel sosumuzu yapıyoruz. E, etimizi tepsimize, bakır tepsimize, evet, sıvı yağ rica ediyorum.
Bir su bardağı kadar mı?
Evet, evet, biraz tamam, yeterlidir.
Yarım koymuş olduk.
Kaşar peynirimizi de
Karıştıracak mısın?
İlave edeceğiz. Üstüne rende olarak serpeceğiz.
Şöyle etini getiriyorum.
Evet.
Şimdi etimiz böyle pişti pişmedi. yirmi yirmi beş dakika kadar ocaktaydı.
Evet, aynen. Şimdi tepsimize döküyoruz. Ben de bu arada
Ben sana yardımcı olayım.
hemen geliyorum. Şöyle. Evet.
Senin şu taktığın güzel önlüğün adı ne?
Futa.
Futa.
Futa. El dokuması, kök boyalarla boyanmış, ipliklerden dokunan, tabii pamuklu iplikten.
Hmm. Eski mi?
Eski anneannemden, anneannemin gelinliğinden kendi dokumuş.
Kız bunu takmaya yani şey yapar insan böyle çekinir yani, evet.
<laughs> Kıyamıyorum ama tabii ki sizlere getirdim orada e, yöremize ait dokumalar, el dokumaları ve böyle şöyle
Evet. Şöyle bir dursana gözüksün. Şöyle bir. Kumaşı çok tok yani böyle ne bileyim batsı. Gerçi batsa da çok belli olmaz.
iş yapa, iş yaparken bunu takarlarmış önlerine.
Hı.
Yeni gelinken işte hamur yoğururken, ekmek pişirirken hep önlerinde.
Hı.
Ben de hatırlıyorum anneannem hani önüne bağlarken sürekli futası önündeydi.
Güzel.
E, Divit'in elbisesi önünde de futası. O şekilde.
Hiç bu isimleri hatırlamıyorum ben mesela, bilmiyorum.
Şöyle şimdi fırınımıza süreceğiz.
Kaç yıllık evlisin?
Ben e, yirmi iki yıllık evliyim.
Maşallah.
Bir kızım var Aylin adında. Lüleburgaz'da çalışıyor. Yeni işe girdi.
Ya iyi, hayırlısı olsun.
Üniversiteyi bitirip işine girdi. Şimdi sosumuzu gezdiriyoruz. Şöyle.
Şey e, iyice yayma çaban yok galiba. Gözüksün de istiyorsun etler.
Yok. Aynen aynen şöyle etler de gözüksün.
Gayet iyi yapıyorsun.
Böyle.
Fırınımızı yakıyoruz.
Evet. Ben de şu şekilde döküyorum.
Bu ne?
Evet, harika, harika.
Gülaycığım bu ne kadar güzel bir şey olmuş.
Evet, maşallah.
Aa maş bak.
<laughs> Maşallah.
Açarsam sönecek ama.
<laughs>
Kız bu nasıl yoğurmak böyle?
Evet, el bereketi mi deriz? İşte dediğim gibi el ısısı ve unun şeyi.
Abi bu ne ya?
<laughs> E, Trakya'nın kızları marifetli olur işte böyle <laughs> diyelim.
<laughs> Yapma ya. A- Abe falan der misin? Ben abeyi çok seviyorum. Ya. Abe ne yaptın dedi.
Bacım. <laughs> Abi bacım.
Ba- bacım çok demezler.
<laughs> Bacım.
Bacım demez.
Yani bacım benim e, genelde bacım derim yani mesela ağız alışkanlığı olmuş.
Hmm. Hmm. Ben çocukken e, bir arkadaşım hala anlatır.
Döktü.
O Trakyalı değildi. Nerede falan diye bir şey sordu herhalde. Ben böyle ti orada <laughs> yapmışım. Hala bana onu söyler yani. Ti orada diye.
Belki onun için işte ben de böyle e, <laughs> yapamamak için fazla şey tüyo vermek istemiyorum herhalde.
Ya ben bayılıyorum. Ben şive hastasıyım.
<laughs>
Bana şiveyle gelsinler. Bayılıyorum. Böyle ay öpesim geliyor öyle <laughs> insanları.
Sosumuzu döktük. Üstüne de kaşar peynirimizi sepeledik. Şimdi fırınımıza sürüyoruz. Açayım mı ben sana?
Olur. Çok sevinirim.
Şöyle. Evet. yüz seksen derecede.
yüz seksen derece.
Sizin dediğiniz gibi yüz seksen derece canmış. <laughs>
Candır.